Abdülmuttalip rüyasında bir kuyudan su çıktığını görüyor. Bu su da zemzem suyu. Biliyorlar zemzem suyunu. E o zaman zemzem yok mu? Cürhümiler oradan kaçarken, hani huzalarla çatıştılar ya. Hı hı. Cürhümler kaçarken Kabe'nin yanındaki zemzem kuyusunun üzerine toz toprak atarak Hazreti İbrahim'in İsmail Aleyhisselam'ı kurban ederken ki kullanmış olan gelen koçun boynuzlarını da atarak örtmüşler, kaçmışlar. Zemzem suyunun yeri o yüzden unutulmuş.
Evet.
Abdülmuttalip rüyasında görüyor, millet dalga geçiyor. Burayı kazmaya başlıyor. O anda yanında Zübeyir var, oğlu. Mekkeli müşrikler bakıyor ki zemzemi buluyor burada. Bir sonraki sayfaya geç İbrahim abi. Bu resim biraz küçük kaldı. Bir sonrakine geç. Bu kadar geçemiyorsun.
Evet.
Şimdi Peygamberimiz, ha burada var. Sen boş basmışsın demek abi. Zemzem kuyusunun oluyor. Bir sonrakine bas abi gel. Bir sonraki, bir sonraki. Burası güzel, daha iyi. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselam'ın dedesi Abdülmuttalip burada Zemzem kuyusunu bulup açarken Mekkeli müşrikler daha düne kadar ona dalga geçiyorlardı. Şimdi diyorlar ki bizim de bu kuyuda hakkımız var. Abdülmuttalip dedi ki ben burayı kazmaya çalışırken benimle alay ediyorsunuz, ben burayı bırakmam dedi. Dediler ki senin yanında kaç tane çocuğun var da bize hayır diyeceksin. Dedi ki Allah'ım sen bana on tane oğul ver, sana bir tanesini kurban edeyim ya Rabbi dedi. Duası kabul oldu. Ağzından ne zaman neyin çıkacağına dikkat etmelisin. Bazen öyle bir ana denk getirirsin ki o getirdiğin denklik başını ağrıtabilir. O yüzden ağzımızdan hep güzel sözler gelsin. Hazreti Abdülmuttalip yıllar sonra on tane çocuğu oldu.
Evet.
Rüyasında İbrahim Aleyhisselam'da olduğu gibi oğlu Abdullah'ı kurban etmesi gösterildi. Nasıl gösterildi? Bir çocuğunu kurban edeceksin. Geldi burada kimi kurban edecek?
Evet.
Bir kura çekti. Çekti kurada bir çekti. Peygamberimizin babası Abdullah'a denk geldi. Bir daha kura çektiler. Bir daha Abdullah'a denk geldi. Bir daha kura çektiler. Bir daha Abdullah'a dediler ki Abdullah'ı kurban edeceğiz.
Evet.
Mekkeli müşrikler korktu. Dediler ki sen bu kavmin liderisin. Böyle bir usule başlarsan her on çocuğu olan bir oğlunu kurban etmeye çalışır. Yapma, etme dediler. En sonunda bilge bir zatın hakemliğini kabul ettirdiler. O da dedi ki Abdullah'ı sağa koy, yan tarafına da sizde bir can için kaç tane deve diyet verilir? on tane deve. Dedi ki on deveyi sola koyun ve kuranızı çekin. Kurayı bir çektiler. Kura yine Abdullah'a çıktı. Dediler ki bir on tane daha arttırın. Sola koydular yirmi deve. Sağda durdu Abdullah. Bir tane daha çektiler. Yine Abdullah.
Allah Allah.
otuz tane deve yaptılar. Bir daha arttı. kırk bir daha. yetmiş, seksen, yüz deve olduktan sonra artık kurada Abdullah çıktı. Şey deve çıktı. Bir daha denediler. Bir daha deve çıktı. Dediler ki tamam. Senin verdiğin sözün kefareti böyle oldu. Abdullah'ı kurtar. O yüzden Peygamberimiz buyurur ki ben iki tane kurbanlığın oğluyum. Birinci kurbanlık kimmiş?
Evet.
Babası Abdullah.
Babası.
Diğer kurbanlık kimdi?
Hazreti İsmail mi kastediyor acaba?
Hazreti İsmail, bravo.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.